Elif Hanım, buranın hali ne kızım?
Efendim?
Ne demek bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Niye toplamadın?
Çünkü kardeşim dağıttı.
Kardeşin dağıttı. Peki kardeşin kaç yaşında? Küçük.
Altı.
Ama sen ablasın.
Evet.
Beraber toplayabilirsiniz. Ya da sen yardımcı olabilirsin.
Toplamıyor. Hayır.
Ne demek hayır?
Hayır.
Kızım Allah aşkına ben kahvaltınızı hazırlıyorum. Çamaşırınızı katlıyorum. Yemeğinizi hazırlıyorum. Her imkanınızı sağlıyorum. Yani sen burayı toplamaktan mı eriniyorsun?
Evet.
Evet. Toplamıyor mu şimdi?
Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Peki bende bir şey var.
Ne var?
Bir sihirli değnek var.
Ben sihirli değneklere inanmıyorum. Gerçek değil onlar.
Ne demek inanmıyorsun ya?
Evet.
Peki hiç denedin mi?
Hayır.
Deneyelim mi?
Evet.
Deneyelim. Tamam. Sen bilin, son kararın mı?
Evet.
Toplamıyor mu şimdi?
Evet.
Tamam. Okus pokus. Evet, bu işte.
Aa!
Bu.
Anne ne yaptın?
<laughs> Gördün mü?
Ne yaptın bana?
Değneğimin sihrini.
Ne yaptın bana ya?
<laughs> Böyle ters dönersin işte.
Ya anne ya.
Hadi. Hadi Elifciğim.
Toplamayacağım.
Lütfen aşkım hadi.
Toplamayacağım. Ya anne gerçekten nasıl yaptın ama ya?
Değneğimin sihri.
Ya anne ya. Yapamaz öyle bir şey.
Yapabilir. Anneler her dediğini yaptırır.
Toplamayacağım ben.
Toplayacaksın.
Toplamayacağım.
Hadi.
Hayır.
Lütfen Elif.
Hayır.
Kalkar mısın?
Hastayım hem ben.
Bir kere hasta değilsin.
Hastayım.
Bir bakar mısın? Telefonla oynuyorsun ve hasta değilsin.
Dudaklarım acıyor belki.
Olabilir. Hadi. Kalkar mısın?
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
İyi, sen bilirsin bak. Değneğin sihrini biliyorsun.
Sihir yok.
Dışarı kaç derece olduğunu da biliyorsun. Sen dışarıya mı göndersem?
Hayır.
Sabaha kadar böyle buz tutsan.
Hayır.
He? Yerden kazsalar böyle kepçeler seni.
Hayır.
Ne demek hayır?
<laughs> Hayır.
Hadi. Hadi balım. Hadi aşkım. Hadi güzel kızım.
Hayır. Hayır.
Buldum. Sen bunu yaparsın ama bir şey eksik sende. Yapacağından eminim yani.
Yapmayacağım.
Yapacaksın. Tekrar bir sihir daha yapayım sen o zaman.
Yapmayacağım. Hayır. Yapmak istemiyorum.
Başlıyorum. Yaparsın yaparsın. Okus pokus.
Anne ne yapıyorsun?
Evet. Ne demek ne yapıyorum ama yapmadın sen evin işini.
Ya anne ya.
Ben sana dedim ama.
Yaparım diye.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Tamam hadi. Niyetlen. Hadi kızım. Hadi balım.
Ya anne yapamazsın, böyle bir şey olmaz.
Olur.
Olmaz.
Sen de gördün ama olur.
Olur ama nasıl?
Ne demek nasıl?
Nasıl?
Değneğin gücü. Sihrin gücü. Tamam. Hadi. Söz mü yapacak mısın?
Sen sihir yapmayacağına söz ver.
Söz.
Tamam.
Ama dur. Bir şey eksik.
Ne?
Bekle.
Bu ne?
Çok güzel oldun.
Ya anne ne yaptın ya?
<laughs> Çok güzel oldu.
Çok kötü oldu.
Hanım hanım oldun. Hadi devam.
<laughs> Aa.
Hadi. Evet. Hadi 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 hızlan. Ben bu sihir işini çok sevdim. Ne diyorsun Elif?
Ben hiç sevmedim.
Sevmedin mi?
Evet.
Ama pembe pembe çok güzel oldun.
Çok kötü oldu.
Hayır.
Oldu.
<laughs> Çok güzel oldun.
Çok kötü oldu.
Düzgün koyar mısın şunu?
Koyuyor.
Ne demek koyan bir bakar mısın?
Koyuyor.
Zorla yapıyorsun sanki.
Evet. Zorla yapıyorum.
Hayır, zorla yapamazsın. Hadi. Siz dağıttınız, siz toplayacaksınız.
Ben dağıtmadım ki.
Evet. Az kaldı ya. Ne? Bak bitti. Altıcı bir pike kaldı.
Oo Elif Hanım ev mi topluyorsun sen?
<laughs>
Hı? Saçına eşarp meşarp da bağlamışsın.
Annem bağladı.
Annen mi bağladı?
Çok güzel olmadı mı? Çok güzel oldu değil mi?
Güzel oldu da. Sen ne has evi nasıl topluyorsun sen?
<laughs>
Hiçbir güç sana ev toplatamaz da. Ha biraz düzgün yapsan işini.
Ama babası bak sihirli değneğimiz var elimizde.
Oo annen sihirli değneğini çıkarttırdıysan tamam artık. Demek ki çok sinirlendirmişsin anneni.
Yani.
Elif bak bu gene düştü ya. Düzgün yapamamışsın ya.
Ya baba. <laughs> Ne yapıyorsun?
Düştü. Bir şey yapmadım. Kendi düştü.
Aa. Evet.
İşini düzgün yap anam. Ben annenin yerinde olayım. Dışarıya atarım seni. Sihirli değneğini.
Yok olmaz artık ya.
Hı?
Tamam yoruldum ben.
Ya düşünmüyor değilim yani.
Yoruldun mu? Ne yaptın ki?
Düşünmüyor değilim.
Annenin yerinde olsan ne yapacaksın o zaman?
Neyi?
Yoruldun mu şimdi sen şunca acı şeyi?
Hayır.
Kendi dağıttığınız şeyleri topladınız ya.
<laughs>
Yani bunda ne var ki kızım?
Yapma.
Bundan sonra yemek versen pişir. Evi sen temizle.
Olur.
Evi sen sil. Olur mu kızım?
Olur. Yemek pişir.
Annene anlat annene. Sadece yemek pişirmek olmaz.
Okula da ben gideyim. Okula da ben gideyim lütfen.
Okula da biz gidek olmaz mı?
<laughs>
<laughs>
He?
Yani.
Olur.
Olur tabii değil mi? He, olur.
<laughs>
Şunca acık yeri toplamıyorsun ama olur diyor.
Elifciğim eline sağlık. Teşekkür ederim.
Şurada. Şey değil.
Bir şey değil.
Şimdi ben oturuyorum.
Tamam.
Otur otur hak ettin. Çok yoruldun sen.
Değil mi?
He. Hadi.